Libya Türk gemisine saldırdı, o saldırı can aldı. Olayı ilk duyuran Dışişleri Bakanlığı oldu. Bakanlık Tuna bir isimli Türk yük gemisinin Libya açıklarında vurulduğunu açıkladı. O açıklamaya göre kuru yük gemisi İspanya'dan aldığı alçıpan yükünü teslim etmek üzere Libya'ya gidiyordu. Fakat on üç mil açıkta uluslararası sularda saldırıya uğradı. Topçu ateşine maruz kaldı. Bölgeden uzaklaşmaya çalışan gemiye bu defa on dakika sonra iki ayrı hava saldırısı düzenlendi. Saldırılarda makine dairesi ve mürettebatın acil durumlarda sığındığı yer hedef alındı. Alev alan geminin üçüncü kaptanı İlker Büyükdere hayatını kaybetti. Gemide sekizi Türk, altısı Gürcistan ve biri de Azerbaycan uyruklu olmak üzere on beş kişilik mürettebat bulunuyordu. Bazıları yaralandı. Saldırıyı şiddetle kınayan Dışişleri Bakanlığı isim vermedi ama sorumlu olarak Tobruk hükümetine bağlı askeri güçleri işaret etti. Dışişleri saldırıyı şiddetle kınarken Tobruk hükümetine bağlı ordu sözcüsü geminin Derna kentine yaklaşmaması için uyarıldıktan sonra vurulduğunu söyledi. Kaddafi rejimi sonrasında ülkede kurulan ve uluslararası camiada tanınan Tobruk hükümeti, Türkiye'yi iki başlı yönetimden biri olan Trablus hükümetine silah yardımı yapmakla suçluyordu. Son saldırı iki ülke arasındaki ipleri daha da gerdi. Bu arada saldırı sonrasında çıkan yangını kendi imkanlarıyla söndürmeye başaran Tuna bir Türkiye'ye doğru yola çıktı. Geminin yirmi dört saatte Fethiye Limanı'nda olması bekleniyor.